Evet arkadaşlar, bugün benim rehberimiz karşısındayım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, bugün ne yapıyor derseniz, bugün arkadaşlar size e, bir hileden bahsedeyim arkadaşlar. Aslında hile değil, bütün YouTuber'lar kullanıyor. Şimdi arkadaşlar ben de başlıyorum. Arkadaşlar bu karşılıklı aboneleşme şeyi hmm, programı, program değil hatta internetten o kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın Burak Korkmaz, e, o arkadaş yapmış. Ben o arkadaşla konuştum birazcık. Bakın arkadaşlar, bunu atacağım size. Adamın arkadaşlar yüz kırk üç K'lık videosunu büyük YouTuber'lar tarafından kaldırılmış. yüz kırk üç K olmuş. Onu geçmesin diye onlar. İsmini söylemiyor ama arkadaşlar bakın şimdi ben de çıkıp çıkmam lazım. Bakın arkadaşlar. Bunların ne olduğuna bakmayın. Admin Fasting o gerçek sayfası bu. Tıkla kayıt ol diyor. Bakın arkadaşlar geliyorsunuz. Burada şey tuşu olacak. Tabi benden gözükmüyor ki şunlardan. Şimdi bunu da kaldıramam. Açıkta kayıt ol var. Ee, çok hızlı kayıt oluyor arkadaşlar. Çok basit yani, kayıt olursunuz da olmasına. Yani ben profilime geleyim. Ya bakın orada registration var. Register yazamıyor muyuz ya? Ops. Hayır, uyuz oldum buna. Uzantıları yönet. Siktir git ya. Vallahi ya. Bakın registration var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz zamanınızı yemiş olabilirim. Bakın burada arkadaşlar e-mailini yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz. Ve şifrenizi bir daha tekrar ediyorsunuz. seksen iki otuz altı yazıyorsunuz. Hatırlamıyorum, bir kod geliyordu herhalde arkadaşlar şeye. Ee, şuna. Hemen bakalım hatta. Arkadaşlar gelmiş mi bana onay kodu? Yok, bu değil. Bu da değil. <laughs> İnnal kartı da görüyorsunuzdur. Bana gelmemiş arkadaşlar. Ee, onu da görmediniz herhalde. Şimdi arkadaşlar bakın hemen ben giriş yapayım buna. Semran Senay. Şunları şöyle kapatalım arkadaşlar. Şu kalsın. Arkadaşlar buradan amacını anlatayım şimdi size. Bakın Facebook likes, share, follows, ee, YouTube'un, YouTube'un hepsinin var arkadaşlar. Vine likes. Bunların anlamlarını çoğunu bilmiyorum. Ama YouTube'u biraz anlatayım. Abone ol, like at, favori ol mu diyor, öyle bir şey diyor. Bakın şurada şeyler var. Ya, like arkadaşlar, like de atabilirsiniz. Gelelim like'a. Bakın like'a basıyorsunuz arkadaşlar. O sizi bir yere aktarıyor. Kapatalım şunu. Adamın tekne videosunu beğendiniz. Bakın gördüğünüz gibi beğeniyorsunuz arkadaşlar. Hemen kapatın. Bakın size ups yazdığınızda çok hızlısın diyor. Buradan puan gelecek arkadaşlar. Birkaç kere yapın. Bakın yine retweet yaptım. Bunu beğendim. Kapatın şunu. Ne gelmedi puan?
Arkadaşlar böyle birkaç kere yapıp puan kazanıyorsunuz.
Добро пожаловать ко мне.
Ya zaten bu puanın hilesi de var arkadaşlar, bu Burak Korkmaz kardeşimizin kanalında. Zaten ona biraz araştırırsanız onu da bulursunuz. Ben yani o hileyi yapmanızı öneririm. Like'tan niye bir şey kazandım bilmiyorum ama bizim işimiz YouTube Sürpriz Türkiye. Neyse işte adını söyleyemedim. Bakın arkadaşlar, birkaç kere ben bir sürpriz yapayım da. Burada arkadaşlar en az böyle abone olan şeyleri yapmanız lazım. Orada abonesi yoksa yapmayın. Lan niye bitti ki bu? Ben siz yokken de biraz biraz yaptım da arkadaşlar. Büyük ihtimalle o yüzdendir. Çünkü ben de bu sistemi kullanacağım. Şimdi şuradan sayfayı yenileyelim. Bir saniye arkadaşlar, şuna bakmak istiyorum. Bir mesaj atmış. <laughs> Şu an videodayım. Yazayım, el salla. Ee, arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz. Ads the page. Arkadaşlar bakın Facebook Live falan var. YouTube Sürpriz yazıyorsunuz. Bu neydi? Buna ellemeyin arkadaşlar. World Video. Ya tabi size bot dememeleri için arkadaşlar buradan seçin yani. Seçiliyor herhalde. Türkiye var mıdır? Vardır büyük ihtimalle de. Türkiye İngilizce mi? Türkiye yapın. Yani Türkmenistan yapın, ne bileyim Türk şeyleri yapın arkadaşlar. Yoksa size bot derler yani. Bot derler de yani arkadaşlar. Bakayım bakın ne yapabiliriz. Bir tane Türkiye seçtik. Türkmenistan seçelim. Yani Türk yazıyor. Türk <laughs> ne bileyim seçelim arkadaşlar şuradan. Hadi bunu kapatalım. Bu tamam. Arkadaşlar ben bunu önermem tabii seçmenizi. Ben title var burada. Title adı önemli değil. Böyle böyle isim mi olur? Şimdi username it var arkadaşlar burada görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. YouTube'a geliyorsunuz kendi kanalınıza. Şuradan. Bakın. Ee, ben de yüz abone yaklaşıyorum. İnşallah yüz abone olurum bugün de. Bakın arkadaşlar şurası channel'ın bir tane şey var orada. Ondan sonrasını alıp kopyalayın. Buraya arkadaşlar getir yap-, yapıştırın arkadaşlar. Şunları ellemiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Adamlar her yaptığında size kaç puan alsın. Ya on yaparsanız çok hızlı olur. Ne bileyim buna göre kafanıza göre yapın. Ya ben on yapıyorum şimdilik. Bakın on iki click almışım arkadaşlar ben. on iki kere bakmışlar kanalıma. Ama o kadar şey aldım mı? Almadım. Yani bu arkadaşlar bakalım birazcık bekleyelim. Bakalım gelecekler mi aboneler? Şey abone demişim. Free Points'e geldiğinizde zaten buradan Facebook Like Mark var. Demin gösterdiğim gibi buradan da puan kasabiliyorsunuz. Arkadaşın kanalında zaten bakın Burak Korkmaz'ın kanalında hilesi de bulunuyor. Şurada bir yerde çıkıyordu temin de ben onu kapattım herhalde. Yukarıda bir yerde çıkıyor.
Şimdi Free Points'e gelelim. Buradan YouTube Sürpriz'i seçelim. Sürpriz. Birazcık puan kasalım arkadaşlar. Çünkü ben on puan birden veriyorum bana abone olanlara. Arkadaşlar bu hile diğer arkadaşlar için söylüyorum. Bu hile değil. Bu karşılıklı abone olma sistemi. Yani sen abone oluyorsun, onlar da sana abone oluyor. Arkadaşlar. Ha, adamın elli beş abonesi yok. Şey elli beş, elli altı abonesi oldu şimdi. Kanalda hiçbir içerik yok. Bot safe ne olduğunu anlamının hiçbir bilgim yok. Ama bot yazıyor. Bakın böyle puanları kasıyorsunuz arkadaşlar. Bakın adam dört yüz yirmi bir varmış. dört yüz yirmi iki oldu. kırk altı. Arkadaşlar biraz sakince yapmanız lazım. Yani çok acele edip hemen abone olup kapatmayın. Biraz bekleyin, şey olsun. Arkadaşlar <laughs> ha, Türk arkadaşımın bir kanalı geldi. Kapatalım. Bak puan veriyor arkadaşlar. Biraz sakin yapınca puan veriyorlar. Yoksa vermezler. Bir elli altmışta bırakalım arkadaşlar. Şunu şöyle kapatacağım. altmış iki oldu. Hemen maç sitemize gelelim. Bakın on iki clicks, hala on iki clicks. Artık hızlı bir şekilde geliyor yani. Benim on iki clicks dün akşam yaptım herhalde, ben bu videoyu izledim. Yani hızlı oldum. Arkadaşlar siz bunu şimdi hile diyorsunuz. Bakın. Değil mi? Siz bunu şimdi hile diye düşünüyorsunuz. Bir tane daha site açalım arkadaşlar. Yine YouTube Subrix. Arkadaşlar bütün YouTuber'lar bunu kullanıyor. İster inanın ister inanmayın. Bütün YouTuber'lar kullanıyor. Şimdi bakın benim <laughs> abone olduklarım gelmiş buraya. Şimdi hmm, şuradan yazalım. Misal arkadaşlar en baştan başlayalım. Yok Enes nereden çıktı ya? Burak. Burak oyunda. Girelim bakın şuraya. Yazıyor multilevel. Kopyalayalım. Var mıymış şöyle bir şey, bakalım bir. Buranın ismini yine sallayacağız. C T R L B. Bu fark etmez. Bakın burada ne yazıyor? O L exit. O zaten mevcut normalde yazacak ama benim çeviri niye gelmedi? Çeviri gelmesi lazım olsun. Bakın arkadaşlar bunun İngilizcesi olan bir arkadaşı söylüyorum. Bu U R L zaten mevcut diyor. Yani bakın arkadaşlar bunun mevcut. Yani Enes Batur'a bakalım. Enes Batur'a ben de bakmadım. Şu an merak ettim Enes'i.
Yer açalım.
E'yi almadık. E'yi de ekleriz şimdi. Yani E'yi de şuraya ekledik. Şunu da bir tane daha koyalım. Bakın arkadaşlar bunun, bunun da bulunuyormuş. Ne bileyim başka ne olabilir buradan. Bakın T T O'yu merak ettim. Bir de Ahmet Aga'yı deneyeceğim. Burada game'de zaten vardı videonun içinde. Bunlara baktığımı bilmiyorum ama. Şunları hemen alayım şuradan. Şöyle.
Ahmet Aga'nın bulunuyormuş. Arkadaşın hemsi yapmış herhalde. Bu T T on iki bakayım bulunuyor muymuş. Oo, T T on iki bulunmuyormuş. Arkadaşlar bakın. T T O abimizin bulunmuyormuş. Bu T T O'nun hep kendi emekleri. Yani arkadaşlar T T O'da yokmuş bir tek. Bakın arkadaşlar, sizin takip edeceğiniz kanal T T O. Hemen biz yapalım da adamın hakkına girmeyelim. yedi point mi kaldı? Lan temin elli dört point. Bakın arkadaşlar beş klik gelmiş bu arada. Ben diyorum niye gitti pointlerim. Bakın T T O abimiz temiz. Hemen Running Game'e bakalım. <laughs> Running Game kesin vardır. M C B, Ghost Gamer'da falan videoda belirtiyorlar zaten var. Buradan hemen YouTube Suplex, Suplex lan. Heh, e, buna basacaktık. Yine şöyle hemen açar, biraz seri olalım. Canını sıkmak istemiyorum. Adamın arkadaşlar videosunu yani yapmışlar. Bu kimindi? Hmm, Running Game'inde bulunuyormuş. Şimdi şurayı kapatalım, kapatalım. Yani kayıt oldunuz arkadaşlar. Site page yapıyorsunuz. <laughs> Bakın eksi sekiz puanım oldu. Bayağı klik yaptılar hemen. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Hemen şuradan kanalıma geleyim de. Niye bu kadar yavaşsın internet? <laughs> Bakın arkadaşlar şuradan şu bu şeyden sonra channel'dan sonrasını alıyorsunuz. Aman abi buraya yapıştırıyorsunuz. Lan ha, benim bulunuyor yani arkadaşlar. Sizde böyle bir şey olmayacak. Ha, YouTube Suplex yapmayı da unutmayın bu arada. Yoksa verir bu uyarıyı. Ben bir daha vereyim. Bak vermeyecek. Ben zaten olduğu için ben yapmayacağım. Save change yaptığınızda geliyor. Buradan da hangi dünyadakileri seçiyorsunuz. Ee, o da ile T T O'dan yokmuş. Bakın ona şaşırdım. Adam demek ki emeğiyle yapıyor. Helal olsun Türkçe takıntılı oyuncular. Türkiye. Şimdi Enes'in kanalını bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Sadece Türkler mi gelecek? Yani Enes de bu videoyu izliyorsa oradan buradan selam ona. ona. Enes de bu sistemi kullanmıyor. Ana nasıl kullanıyor lan? Oğlum bu Enes nereden bilecek bu soktuğumun şeyini? Kime yazalım arkadaşlar? Dandik bir kanala yazmam lazım ya. Vallahi ilk tanımadığım adamı yapıyorum da bunun da kesin vardır. Yani Guinness rekorlarmış. Ee, İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Arkadaşlar bakın. Şöyle yaptık. Şunu durduracağım. Şimdi e, Free Points'e geldim. YouTube Suplex. Bakalım Türkler mi gelecek hep?
Allah iyiyse yine İngilizler geldi. Bilmiyorum arkadaşlar bunun sıkıntısını ama benim bildiğim ki öyle oluyor. Şimdi bunu iptal edelim çünkü başkasının hakkına girmek istemem. Bakın bize de on sekiz klik olmuş. Sorry. Niye sorry verdi lan bana? Bana da yüz oldular herhalde arkadaşlar. Ben bunu şimdi ayarlarım. Ha, arkadaşlar bu arada ben buna abone olur musun yazmışım. Arkadaşlar lan puanım bitti ya. Puanım bitince sıfıra düşüyoruz. Ha, geri geldi. Bakın arkadaşlar on sekiz klik olmuş. Şimdi diyeceksiniz YouTube'daki ka-, abone sayısınız niye artmadı? Fark ettiyseniz artmadı arkadaşlar. Bakın temin doksan yedi idi videonun başında, şimdi de doksan yedi. Arkadaşlar artmama sebebi bu YouTube'un para kazanma, masa kazanma hepsini daha geç ver-, veriyor arkadaşlar. Of of. Burada şu an yüz üç abone diye geçiyor arkadaşlar. Bakın siz yokken yedi klik aldık sizle beraber. Şimdi bir abone eklendi. yedi klik aldık. Bize beş klik dört klik abone olmuş. Adamlar abone olup çıkıyorlar arkadaşlar. Yani hedefiniz diyelim beş yüz abone, bin abone. Siz o bir buçuk bin yapın da çıkanlar hakkı da şey, çıkanlar da sayılmaz, sayılmaz. Günde arkadaşlar on abone, on beş abone kassanız yeter zaten. Buna bakalım bu kimden acaba? Merak ettim şimdi. Neyse ben bakarım sonra ona. Bu kadar arkadaşlar. Ee, puan hilesi bende gel-, gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama bu linki aşağıya koyarım. Bu Burak'ın videosunda da daha şeyli var ama benimkini izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Ben sadece Burak'tan baktım, zaten burada yazdım. Adamın arkadaşlar bakın yüz elli K'lık şeyini kapatmışlar ya. Sesini kapatayım da telif hakkı, melif hakkı bir şey olur, sıkıntı olur. Arkadaşlar adamın yüz kırk beş K'lık şeyini kapattırmışlar. yüz kırk beş K. Yani bu sayı çok az bir sayı değil arkadaşlar. Çoğu YouTuber'ın alamadığı sayı bu. Hem de bu kadar az bir aboneye. Bir şey de diyemiyoruz arkadaşlar yani. Demek de istemiyorum. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Sorunuz olursa arkadaşlar altta belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ee, puan hilesi istiyorsanız da o da yakında gelebilir arkadaşlar. Ben biraz öğreneyim ya da Burak Korkmaz kanalından da belki link koyarım da reklam reklam demesinler, telif. Her neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.